Kelimelerde yanına isim olmasına gerek yok. Vali, kaymakam, cumhurbaşkanı, kıymetli kardeşlerim, bunlar daima büyük yazılacak. Sesim de birine benzedi ama konuşmak istemiyorum. Tam bunu anlatıyorum. Kızım bir önden böyle yapıyor. Hocam bir şey sorabilir miyim? Sor bir tanem. Muhtar nasıl yazılıyor? <clears throat> Deliriyor beni ya. Muhtar ne lan? Muhtar adam değil mi? Tek tek sayayım mı? Muhtar, encümen üyesi, encümeni şuara falan. Hepsi büyük. Evet. Şöyle yazalım not olarak. Yanına isim olmasına gerek yok. Vali, kaymakam, cumhurbaşkanı, kıymetli kardeşlerim, bunlar daima büyük yazılacak. Sesim de birine benzedi ama konuşmak istemiyorum. Tam bunu anlatıyorum. Kızım bir önden böyle yapıyor. Hocam bir şey sorabilir miyim? Sor bir tanem. Muhtar nasıl yazılıyor? <clears throat> Deliriyor beni ya. Muhtar ne lan? Muhtar adam değil mi? Tek tek sayayım mı? Muhtar, encümen üyesi, encümeni şuara falan. Hepsi büyük. Evet. Şöyle yazalım not olarak.